En güçlü devlet olsun. Vallahi istiyorum. İstiyorum ki benim devletim dünyanın en güçlü, en itibarlı, en şerefli devleti olsun. Ama Kur'an'a uygun olursa bu şerefi kazanabilir, Kur'an'a uymazsa kazanmaz diyorum. Bunu söylemek benim dini borcumdur. Alakadar etmiyor. Ben Kur'an'a göre konuşmakla mükellefim. Çünkü vefat ettikten sonra benim adamlarım, ahbaplarım, etrafım, yağcılarım, şunlarım, bunlarım ancak beni mezarın kapısına kadar peşimden gelirler. Ondan sonra kalırım Allah ile baş başa. Derdimiz bu. Beni ne alakadar eder dünyanın insanları? Hayatınızın hesabını Allah'ın kitabına göre vereceksiniz Müslümanlar, gafil olmayın.